Murat lütfen konuyu geçiştirme.
Hangi konuyu güzelim? Benim en sevdiğim konu tam burası. Boynun. Hadi eve gidelim.
Hayır olmaz. Yarın sabah köründe sınavım var, erken kalkacaksın.
Gören de sınava ben giriyorum sanır. Veletler kopya çekmesin diye başlarında duracağım. Hepsi bu.
Peki ya karın?
Aysel mi? Oo, tam bir test canavarı. S B S'de yedi yüz tane net yapmış.
Murat ben çok ciddiyim, şaka yapmıyorum. Eğer sen söyleyemezsen ben söylemek zorunda kalacağım.
Sibel'im. Güzelim bak bu şekilde hiçbir yere varamayız.
E tamam işte varmak lazım. Her detayı sen yönetemezsin. Sınıfta deney de yapmıyorsun. Bu benim de hayatım.
Biliyorum.
Murat, bak biz yirmi beş yaşında değiliz.
Biliyorum tamam.
Her yerde yaşayabiliriz, her yerde mutlu olabiliriz biz.
Tamam. Düşünmem için biraz zaman ver, tamam mı?
Hayır olmaz. Bu sefer oyalayamazsın beni. Ben kararımı verdim. Sana yarına kadar vakit veriyorum.
Sibel. Tamam haklısın. Bu akşam eve gelir gelmez konuşacağım onunla.
Söyle ona ve net ol. Seviş yolcu. Büyük sözler söyle ve hemen ayrıl. Uçurumlar birleştirir yüksek tepeleri.
Her duruma uygun bir alıntım var değil mi?
Cemal Süreya diyelim hayatım. Bir edebiyat öğretmeniyle birlikte olmanın en iyi yanı bence.
Pekala. Yarın sabah testten önce saat sekizde her zamanki yerimizde buluşalım. Sana ayrıntıları anlatırım.
Koş koş koş, kadın düşmüş.
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi. Pire torbası mutfak dediğin silah deposu dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Kesecek misin artık şunu?
Ee, sadece taşları ortalıyorum.
Evet ama ben konsantre olamıyorum.
Ama bunu yaptığım için bana sonradan çok teşekkür edeceksin.
Ben ne zaman sana sonradan çok teşekkür ettim? Ettim mi?
Ee, hayır.
Bitti mi?
Evet. Evet, başlayabiliriz. Aa, bir dakika. Evet.
Evet. Aa, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamamdır. Evet. Aa, aa, aa. Sakın onu oynama.
Neden?
Çünkü filmle vezirini alırım. Ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun sen?
Sıra sende.
Aa, aa, tamam. Tamam o zaman ben kazandım. Sen yenilgiyi kabul etmiş oldun.
Yok ya.
Ama bunu yapamazsın. Yani bu kural dışı.
Ne o kural dışı?
Yani hadi ama yani bunu çok iyi biliyorsun. Veziri yalayamazsın.
Yalarım yaladım bile benim vezirim.
Kimin veziri olduğu önemli değil. Kimsenin vezirini yalayamazsın. Bu yazılmamış bir kural.
Yazılmamış veziri yalamayın kuralı mı var?
Yani oyun esnasında bırak veziri hiçbir taşa dokunamazsın. Ki- kime sorsan söyler sana.
Sen deminden beri bütün taşlara dokundun burada.
Ben taşlara dokunmadım. Sadece ortaladım. Bu çok farklı.
Nesi farklı? Nesi farklı? Hı?
Tamam oynuyorum. Ama bakalım.
Şah. <laughs> Şah. <laughs> e, alo. E, bir saniye lütfen. Galip, sen Aylin Sayar diye birini tanıyor musun?
Aylin Sayar. Aa şey, e, Belgin hep bahsederdi liseden arkadaşı.
<clears throat> Çok affedersiniz. Tamam. Tamam. Ben şey adresi biliyorum, orayı biliyorum. Tamam. Teşekkürler. Aa, çok önemli dedi, buluşmak istiyormuş.
Hemen şimdi.
Bir iş çıkabilir.
E, şey, oyunu bitirmeden.
Evet.
E, o zaman sen kaybettin. Yani. Bravo bana. Dur dur, burası engelliler için.
E, tamam, tam bize göre işte. Vay be. Çok güzel okul. Demek Belgin'in okulu burası ha. Ailesi çok zenginmiş o zaman.